Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon F R için bir yayın başlattık. Arabamız iki bin yirmi model bir beş stok yüz elli beygirlik bir araçtı. Aero tamponumuz yapılmış, aracımızın rengine boyanmış. Arkadaki kısım difüzörümüz piyano black siyah olarak boyanmış. Çift çift modelimizi uygulamışız. Akrapovic mat doksanlık gerçek karbon modellerimizi uygulamışız. Alt borularımız altmışlık olarak komple krom olarak yapılmış. Burada bir Y pipe'ımız var. El işçiliğiyle yapmışız. Arkasında krom flanşlarımız sekiz milim olarak mevcut. Devam ediyoruz. Bağlantı ekipmanlarımız krom. Gelmişiz bu kısma, bir spor susturucumuz var. Arabamızda çift varex var. Müşterimiz tok bir ses istemiş. Kapattığı zaman da sıfır stok sessiz haline yaklaşık bir şekilde sessiz için bu şekilde yapmışız. Çift varex ve spor susturucu olarak uygulamışız. Downpipe'ımız var. Arabamızdaki katalitik konvektörün iptal yapıldığı zaman yerine koyulan boruya verilen isim ve yazılımımız var. İndirelim. Ön tarafta bir Hollanda'dan gelen E altmış M beş dönüşüm projemiz var. Arabamızın arka tamponu, ön tamponu, yan marşpiyeli, yani ön spoiler'ı, yan marşpiyeller komple M beş olarak değişiyor. Aracımızda dört tane jant ve lastik değişimi yine tarafımızdan yapıldı. Kaliper dolgu ve boyama işlemlerimizi yaptık. Şöyle gösterelim. Mavi renkte M yazımızı yazdık. Güzel bir çalışma oldu. Egzoz sistemlerinde devam ediyoruz. İnşallah yarın bitireceğiz. Bununla ilgili de bir yayın yaparız. Biraz yoğun bir hafta oldu. Şu anda akşam saat sekiz sekiz buçuk sularında. Şöyle gördüğünüz gibi M beş design olarak egzozlarımızı yapıyoruz. Şu kısma kadar geliyoruz. Buradan itibaren tampon içinden dönüyoruz. Buradaki yer müsait olmadığı için burada direkt akünün yeri olduğundan direkt buradan tampon içinden bir soldan bir sağdan tampon içinden çıkacağız. Şunların arkalarında ızgara çıkmıyor. Bunlar da yine bizim kendi tasarımlarımız. Izgaramızı yaptık. Gayet güzel olsun diye. Evet, şimdi gazlayalım. Güzel bir ses dinletelim size. Maestro! Sessiz moda geçiyoruz. Sesli moddayız, sonra dışarıdayız. Araba sessiz modda orijinal gibi. Gel geri. Yapıştır.
Gayet tok tadında oldu. Kapattığımız zaman da orijinal sessizlik ayarında. Normalde biz bu arabalarda çift varex kullandıktan sonra spor susturucuyu çok fazla tercih etmiyoruz ama arabamızın sahibi kapalı halde orijinale yakın sessizlikte olmasını istediği için bizden böyle bir tasarım talebinde bulundu. Biz de bu şekilde yaptık ama gayet güzel. Tamamdır. İyisin, gel konuşalım biraz, gel. Ya gel. Gel kadraja gel. Utanacak bir şey yok. Gel şöyle geç. Geç sol tarafa. Abi hoş geldin. Şöyle stopun yanına alabilir miyiz?
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık. Şeref verdin. Titiz bir arkadaşımızsın. Baştan konuşalım. Yani ben de titizim. İstediğin gibi oldu mu?
Oldu, elinize sağlık.
Şimdi tampon konusunda işte hani istediğim gibi oldu olmadı bir durumuna düştük ama şu anda dört dörtlük oldu mu abi? İçine sindi mi?
Şimdi şimdi.
Sindi. Şimdi yetkili serviste bu tamponu kaç para fiyat istediler abi?
on altı.
on altı bin lira. Bizde aşağı yukarı kaça çıktı? dört liraya.
dört bin lira.
dört, dörtte bir fiyatına çıktı değil mi aşağı yukarı? Yani öyle baktığın zaman çok çok üst seviyede. Ama yetkili servis de yani çok büyük para abi yani. dört katı rakam verilmez ya. Geri kalanlar nasıl? Yani egzoz, ses, kapalı hali sen biraz tereddüt ediyordun.
Ben biraz dedim rahatsızlık vermemek için etrafa. Ama kapalı hali iyi.
Nasıl? Orijinale yakın değil mi sessizlik?
Bayağı yakın.
Ses hoşuna gitti mi?
Gitti, bayağı gitti.
Abi Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullan inşallah. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Arkadaşlar güzel bir kardeşimizle güzel projemizin daha sonuna geldik. Sahibine hayırlı olsun. Diğer projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.